Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ee, bugün biraz soğuk. Ee, bugün zeytin topladım. Birkaç ağacımız vardı. Oradan zeytinleri toparladım. Ee, biraz zeytin kuracağız. Ee, bunu birlikte yapalım istedim. Zeytini e, topladıktan sonra ikiye ayırdım. O aşamayı çekemedim size. Yani bir kısmı e, siyah olanları siyah e, zeytin yapacağım. Diğerlerini de yeşil olanları da kırma zeytin yapacağım. Ee, bunu birlikte yapalım istedim. Hem de bir taraftan sohbet edelim istedim. Şimdi siyah zeytinleri kenara ayırdım. Şeyleri kırmaya başlıyorum. Bunları, yeşil zeytinleri ben kırma çok seviyorum. Çok çabuk oluyor kırma zeytin. Yani çok hızlı bir şekilde olgunlaşabiliyor. Topladıktan en fazla beş altı gün sonra yiyebiliyorsunuz. Yeşil zeytini iki şekilde yapıyorum ben. Bir kırma yapıyorum. Bir de çizik yapıyorum. Çizik biraz daha geç olgunlaşıyor kırma zeytine göre. Ee, ama daha geç de bozuluyor. Kırma zeytin çabuk olgunlaşıyor. E, çabuk da erimeye başlıyor. Dolayısıyla ben bir kısmını kırma yapıyorum. Bir kısmını da çizik zeytin yapıyorum. Yeşillerden bahsediyorum. Yeşil zeytini ben seviyorum. E, hatta siyah zeytinden daha çok sevdiğim söylenebilir. Bir taraftan da bilmiyorum ses nasıl geliyor, patır kütür çok mu geliyor? Ama bir taraftan bunu yapmam lazım. Hem sohbet edelim hem kıralım istiyorum. Ee, nasıl yaptığımı da size anlatayım. Belki siz de yaparsınız aynı şekilde. Ee, zeytini topladınız ya da aldınız fark etmez. Ben ondan sonra ayırıyorum zeytinleri arkadaşlar. Ee, içindeki büyüklüklerine göre ayırıyorum. Bir de renklerine göre ayırıyorum. Şimdi şu zeytinle şu zeytin görünüyor mu bilmiyorum. Aynı olgunlukta değil. Bu daha daha olgunlaşmış. Siyaha dönmüş artık. Bu ise yemyeşil. Ee, bu siyah zeytinleri dolayısıyla şey yapıyorum ben. Normal siyah zeytin yapıyorum.
Yeşilleri ise kırma ya da çizme yapıyorum. E, zeytinleri satın aldıktan sonra ya da bahçenizden topladıktan sonra, ki zaten zeytin ağacınız varsa e, benim anlatmama <laughs> gerek yok. Siz benden muhtemelen çok daha iyi biliyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim, zeytin ağacı olmayanlara, daha önce zeytin yapmamış olanlara, eğer kendi yaptığınız zeytini yemediyseniz e, sakın zeytin yedim demeyin. E, ben buraya gelmeden önce zeytini zaten çok seviyordum. E, kendim zeytin yapmadan önce sizler gibi e, marketten satın alıyordum ve zeytini severdim. Kaliteli zeytin alırdım hep. Zeytin yemeyi çok seviyorum. E, sonra buraya geldikten sonra e, ilk defa Sefer'in getirdiği, kendi yaptığı, Sefer bizim buralarda çobanlık yapan arkadaş, e, zaman zaman e, yanıma gelir. Zaten videolarda görmüşsünüzdür. Sefer'in getirdiği zeytini yedikten sonra aman Allah'ım dedim, bu ne? Müthiş lezzetli, acayip güzel bir zeytindi. Ondan sonra zeyt, Sefer kendisinin yaptığını söyledi. Sonra ben de yapmak istediğimi söyleyince bana tarif etti nasıl yapılacağını. Sefer'in annesi var, Fatma anne. E, sekseninde falan var galiba. O bana uzun uzun anlattı. Zeytin nasıl yapılır, işte e, kırma zeytin nasıl yapılır, çizmecik zeytin nasıl yapılır. Farklı farklı yöntemleri var. E, muhtemelen yüzlerce farklı yöntem vardır zeytini olgunlaştırmak için, tadlandırmak için. Neyse, ben onun tariflerini aldım ve kendim ilk defa zeytin kurduğumda e, o günden sonra bir daha market zenci, şey, zeytin alıp yiyemedim. Marketlerde satılan zeytinler, fabrikaların ürettiği zeytinler genelde e, hızlı bir şekilde olgunlaşsın diye. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dur, onu elleme, elleme onu. Elleme. E, hızlı bir şekilde, bu arada sizi Behlül'le tanıştırayım. Behlül, bak bakayım buraya. Dur. Behlül, Behlül, ne oldu? He? Oraya çıkma, hayır. Oraya çıkma, tamam mı? Behlül gel. Behlül yeni köpeğimiz arkadaşlar. Çok yakışıklı olduğu için erkek. Ee, <laughs> gel, gel buraya gel. Ee, ve çok da hareketli. Anladığım kadarıyla erkek bir Pomeryan bu. Büyük bir Pomeryan, iri bir Pomeryan. Gel buraya gel. Çok e, şirin ve tatlı bir köpek. Yakışıklı olduğu için de adını Behlül koyduk. Neyse, ne diyordum? Heh. Ee, zeytin üreten fabrikalar e, çok fazla miktardaki zeytini hızlı bir şekilde olgunlaştırabilmek için ne yazık ki bazı kimyasallar kullanıyorlar arkadaşlar. Bunun başında da kostik geliyor. E, o yüzden e, o kostik tadını ben alabiliyorum. Marketlerde satılan zeytinlerde o tadı alabiliyorum. O yüzden artık kesinlikle marketten satın alınan bir zeytini yiyemiyorum. Direkt tadı fark edebiliyorum.
Kendi zeytinini yedikten sonra bence siz de bir daha e, hiçbir şekilde zeytin alıp, hazır zeytin alıp yiyemeyeceksiniz. E, buna eminim. Bu arada hava da bayağı soğudu. Neyse, e, devam edeyim ben. İşte bu gördüğünüz gibi yeşil zeytinleri kırıyorum. Bir taş yardımıyla, odun yardımıyla artık neyle kıracaksanız şu şekilde ezilmesi ve kırılması gerekiyor. Patlaması gerekiyor. E, ezildiği için çok çabuk olgunlaşabiliyor. Yani acı suyunu zeytin çok çabuk bir şekilde atabiliyor e, ve çabuk olgunlaşıyor. E, ama çizerseniz biraz daha geç olgunlaşıyor. E, acı tadını daha geç atıyor. Ama ezilmediği için zeytinin etli kısmı dolayısıyla çok daha da uzun dayanıyor. Siz de eğer hızlı bir şekilde tüketeceğim diyorsanız, hem hızlı bir şekilde olsun ve hızlı bir şekilde tüketecek, tüketmek istiyorsanız e, kırma zeytin yapabilirsiniz. Ama e, biraz daha uzun olgunlaşsın, sorun yok. E, ve ben onu daha uzun sürede tüketmek istiyorum diyorsanız da çizerek yaparsanız çok daha iyi olur. E, <laughs> ya da benim gibi ikisini birden istiyorum diyorsanız o zaman bir kısmını çizeceksiniz, bir kısmını kıracaksınız. Kırık olanı hızlı bir şekilde olgunlaştırıp yiyeceksiniz. O e, bitene kadar zaten çizdiğiniz kısımda olgunlaşır. Ondan sonra onu yemeye başlarsınız. E, siyah zeytin ise daha farklı bir şekilde yapılıyor. Onu da anlatacağım size. Şimdi bu kırdığım zeytinleri dediğim gibi önce yıkadım. Ondan sonra kırdım. Sonra ben bir daha yıkıyorum arkadaşlar. Kırdıktan sonra şişelemeden önce bir daha yıkıyorum. Sonra şişelere dolduruyorum bunu. Bir tane zeytinimiz düştü. Gitme buraya, gel. Seni kaçırmam. Ben seni nasıl topladım biliyor musun sen? Ben bunları kırdıktan sonra genelde böyle kola şişelerine falan dolduruyorum. Meyve suyu şişelerine dolduruyorum. Ondan sonra yıkadıktan sonra üzerine su ilave ediyorum. Ağzına kadar su dolduruyorum. Ağzını sıkıca kapatıyorum ve yirmi dört saat bekletiyorum. yirmi dört saat sonra suyunu boşaltıyorum. Full boşaltıyorum. Sonra tekrar su ekliyorum. Bu arada ekleyeceğiniz su kaynayıp soğumuş su olursa ya da e, böyle temiz bir su olursa, klorsuz mulorsuz, şehirde hani siz e, sularınız klorlu oluyor ya, klorsuz falan bir su olursa çok iyi olur. Ya e, marketten aldığınız e, pet şişelerdeki suyu kullanın, damacana suyunu, ya da suyunuzu e, musluk suyu kullanacaksanız kaynatıp soğutun ki o klor, klor tadı falan zeytine geçmesin.
Zeytin bu arada etrafındaki kokuları ve tadları çok çabuk alıyor arkadaşlar. Yani zeytinin öyle bir özelliği var. Zeytini ve zeytinyağını dolayısıyla saklarken e, deterjanların yanına ya da böyle kötü kokan kimyasalların yanına, başka işte e, yanına balıktı, işte yok etti vesaire vesaire dolapta saklarsanız yanına bir şeyler koymayın. Kokan şeyler koymayın. Zeytin çok çabuk bir şekilde o kokuları kendine çekiyor. Daha sonra tadı bozuluyor, kokusu bozuluyor. Özellikle zeytinyağı. Zeytinyağını e, saklamak çok önemli. Kaliteli bir zeytinyağınız olabilir elinizde. Onu saklamak çok önemli. Genelde cam ve siyah cam şişelerde, etrafı siyah olan cam şişelerde e, karanlık bir yerde saklamak, serin bir yerde saklamak çok önemli zeytinyağını. Böyle kokusuz bir yerde. Genelde insanların e, şeyleri sakladığı yerler, bu tür gıdaları sakladığı yerler tezgahın altı falan oluyor. E, lavabonun olduğu yer, lavabonun kokusu, ne bileyim oraya koyduğunuz deterjanın, pörçözün e, ya da çamaşır suyunun kokusu o yağlara sirayet ediyor arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Sakın e, zeytinde de zeytinyağında da bunu yapmayın. Da hiçbir gıdada yapmayın ama dediğim gibi zeytin ve zeytinyağı bu konuda çok hassas. E, çok çabuk şey olabiliyor. E, etraftan etkilenebiliyor. O yüzden e, buna dikkat edin. Neyse, birinci gün doldurduktan sonra üzerine su doldurduk. yirmi dört saat bekledik. Sonra o suyu boşaltıyoruz. Yerine yeni su koyuyoruz. Tekrar ağzını kapatıp bir yirmi dört saat daha bekliyoruz. Ben bir hafta civarında her gün suyunu değiştiriyorum bu zeytinin. Ee, suyunu değiştirdikçe zeytin acı suyunu kaybediyor. Acısı gidiyor, acısı gidiyor, acısı gidiyor. İstediğiniz kıvama geldiğinde, herkes için bu farklıdır. Kimisi biraz acı sever, kimisi daha e, yumuşak seviyor. Siz acılığına ya da kıvamına karar verene kadar, benim için oldu bu diyene kadar suyunu değiştirmeye devam edin. üç gün, beş gün, bir hafta. Ee, artık bir hafta sonra zeytin acılığı hiç kalmaz. Ee, ondan sonra zeytininiz artık e, salamura yapmaya uygun bir hale gelmiştir. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Zeytinin suyunu yine boşaltıyorsunuz. Zeytini mümkünse de o kutunuzdan da koyduğunuz şeyden de boşaltın. Ondan sonra bu arada e, zeytine koyacağınız kutunun içine ya da koyacağınız e, kabın içerisine zeytini önce bir yerleştirin. Daha sonra üzerine su ekleyin. Sonra o suyu bir tarafa alın. E, zeytini tekrar boşaltın.
Bunu niye yapıyoruz? Ne kadar su gidecek onu görmek için. Sonra o elinizdeki suyun içerisine e, limon suyu biraz ben yapıyorum. E, çok da güzel oluyor. Biraz limon suyu sıkıyorum. Ondan sonra e, salamura tuzu vardır. Kaya tuzu. Mutlaka kaya tuzu koyuyorsunuz. İyice karıştırıyorum. Sonra zeytini kaba yerleştirip üzerine onu döküyorum. En üst kısma da biraz ben ayçiçek yağı döküyorum. Ee, niye ayçiçek yağı? Zeytinyağına zeytin, e, zeytine zeytinyağı koymuyoruz. Çünkü zeytinyağı e, zeytini çok çabuk yumuşatıyor. O yüzden zeytinyağına yağ dökecekseniz mutlaka ayçiçek yağı olmalı. E, ayçiçek yağı zeytinin daha diri kalmasını, daha e, böyle yumuşamamasını sağlıyor. Ama zeytinyağı dökerseniz bu sefer acayip yumuşar. Ha, sonra yemek için çıkardığınızda e, şeyinizden çıkardınız diyelim. E, kabınızdan çıkardınız. E, sabah kahvaltı tabağına koyacaksınız. İşte o zaman e, yağ, zeytinyağı dökebilirsiniz üzerine. İşte istediğiniz baharatları dökebilirsiniz. Çeşitli şekillerde lezzetlendirebilirsiniz. O tamamen sizin e, zevkinize kalmış. Ama saklarken mutlaka ayçiçek yağı dökün. E, bana öyle tarif ettiler. Ben ayçiçek yağı döküyorum. Faydasını da gördüm. Hiçbir şekilde şey olmuyor. E, yumuşamıyor. Çabucak yumuşamıyor. Çizik zeytinde de yine aynı şey söz konusu arkadaşlar. Zeytini bir tarafından çiziyorsunuz bıçakla. Şöyle aldınız diyelim. Şuradan şöyle şöyle çiziyorsunuz. Şuradan şöyle şöyle çiziyorsunuz. E, çizdiğiniz için zeytin ezilmiyor. Ezilmediği için acı suyunu daha geç çıkarıyor. Bakın şu anda ben burada bunu ezdim. Hatta ezerken bile acı suyu birazcık çıktı. Ama çizerken bu acı suyu hemen çıkmadığı için olgunlaşması da daha zor oluyor. Yine e, çizik zeytinde de aynı şeyi yapıyorsunuz. E, zeytini olgunlaşması için suyunu değiştiriyorsunuz. E, her gün bir kere. E, istediğiniz kıvama gelince ha, şey de yapabilirsiniz. E, çizik zeytinde iki günde bir, üç günde bir de değiştirebilirsiniz. İstediğiniz kıvama geldi mi yine onu da aynı şekilde salamura edip e, tüketebilirsiniz. Önce salamura edip saklama koşuluna getirip sonra da dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Bir e, şey daha var zeytin e, yapım yöntemi. Ondaysa hiç gene siyah zeytin değil bu. E, biraz kahverengileşmiş zeytin. Ondaysa hiç şey yapmıyorsunuz. Çizmiyorsunuz ve kırmıyorsunuz. Peki ne yapıyorsunuz? Onda işte pet şişeye dolduruyorsunuz. Pet şişeye dolduruyorsunuz. Biraz salamura tuzu ekliyorsunuz üzerine. Ondan sonra ve bu arada bir taraftan konuşurken ben şu pet şişeleri kullanıyorum arkadaşlar.
Salamura şişesine şey, e, salamura tuzunu doldurup suyunu koyup ondan sonra yatırıyorsunuz ve e, bir süre öyle bekletiyorsunuz. Sonra ertesi gün ters tarafa çeviriyorsunuz. E, ertesi gün diğer tarafa çeviriyorsunuz. Biraz sallıyorsunuz. Ondan sonra suyunu boşaltıyorsunuz. Üç gün sonra suyunu boşaltıyorsunuz. Sonra tekrar su dolduruyorsunuz. Yine birazcık salamura tuzu koyuyorsunuz. üç beş gün yine öyle sallıyorsunuz. Sonra suyunu tekrar boşaltıyorsunuz. Ee, bir buçuk iki hafta içerisinde, yani on gün içerisinde ondan sonra belirli bir kıvama gelmiş oluyor o kahverengi zeytin. Hafif biraz daha kararıyor. Ee, sonra bunu çıkarıyorsunuz salamura yaptığınız yerden. Bir tepsinin içine koyup ya da bir sininin içine koyup bir hafta güneşte e, kurutuyorsunuz. Ondan sonra e, o artık iyice yumuşamış ve olgunlaşmış oluyor. Sonra yine siyah zeytini ya da yeşil zeytini salamura eder gibi aynı şekilde kabınıza yerleştiriyorsunuz. Üzerine de ayçiçek yağı döküyorsunuz. E, zeytinin üzerine geçecek kadar ayçiçek yağı dökerseniz çok iyi olur. Çünkü zeytinin açık kalan yerleri küflenmeye başlar. E, o yağ onun küflenmesini önlüyor. E, bu sayede e, yine farklı bir zeytin yapma şekli elde ediyorsunuz. Bunun dışında bir de siyah zeytin yapıyorum ben zaman zaman. Siyah zeytini nasıl yapıyorum? E, iki şekilde yapıyorum siyah zeytini. Bir tanesi burada yuvarlama diyorlar. beş litrelik pet şişelere dolduruyorsun. Ondan sonra üzerine biraz tuz e, ve salamura suyunu koyuyorsun. Gidip gelip yuvarlıyorsun. Gidip gelip yuvarlıyorsun. Yuvarlamaktaki amaç da e, zeytinin farklı yerleri e, karışsın ve çok rahat bir şekilde, e, homojen bir şekilde salamura olsun diye, olgunlaşsın diye. E, bir diğer yol da ben onu şeyle yapıyorum. Çuvalın içinde yapıyorum. Zeytini bir poşetin içerisine dolduruyorum. Şimdi bunun üzerine su koyacağım arkadaşlar. Hatta bu direkt şurada yapayım. Ben direkt akan suyu kullanabiliyorum. Çeşmeden akan suyu. Çünkü kaynaktan geliyor. Gelin birlikte gidelim. Şöyle dönelim. Çeşmeden akan suyunu direkt kullanabiliyorum. Bu direkt kaynaktan geldiği için doğal bir su. Ağzını sıkıca da kapatacağım. Orayı bitireceğim. Bu arada derenin suyu çoğaldı gördüğünüz gibi. Kış gelince hava yağınca bu hale geldi. Evet, şimdi tekrar bana döndünüz. Şunun ağzını kapatalım.
Bu tamam oldu arkadaşlar. Bu arada mikrofonum çıkmış, niye çıktıysa. Ee, siyah zeytine gelince birinci yöntemi anlatmıştım. İkinci yöntemde de arkadaşlar e, siyah zeytini bir poşet şeyin e, bezin içerisine koyuyorsunuz. Bez torbanın içerisine. Salamura tuzuyla her tarafını tuzluyorsunuz. Sonra her gün onu sağa sola çeviriyorsunuz. Yalnız e, onu koyacağınız yerde e, suyunu salacağı için, su akacağı için e, ona dikkat edin. Yani evde bir yere koyarsanız o su evin içine akacak. E, kilerde bir yere koyabilirsiniz ya da altına bir kap koyabilirsiniz. Günlerce böyle çeviriyorsunuz. O suyunu salıyor, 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 salıyor. Artık iyice olgunlaşıyor. Sonra onu oradan çıkarıp güzelce yıkayıp güneşte bir kere kurutuyorsunuz. Ondan sonra tekrar tuzlayıp salamura yapabiliyorsunuz. Evet, içeri geldik arkadaşlar. Dışarısı ciddi anlamda soğuk. Ee, zeytinleri kurarken bayağı üşüdüm. Ee, neyse, zeytin kurma işimi bitirdim arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi iki tane çizme, iki tane küçük kırma, iki tane de büyük kırma yaptım. Ee, <laughs> bunlar bir an önce olgunlaşacaklar. Ee, neyse, yerken sizinle paylaşırım bunları da. Bunları öbür tarafa götüreceğim. Ee, herhalde önümüzdeki hafta e, olgunlaşmış olur. Yemeye başlarız. Neyse, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok üşüdüm. Hemen kendime bir <laughs> kahve yapıp kahve içeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın. Allah'a emanet kalın. Haydi eyvallah.